Hoş geldiniz.
Şey de alayım şunu.
Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Rica ederim.
Öncelikle bu organizasyonun düzenleyen komiteyi, bu programı bir araya getirip bu yoğunlukta, bu zorlukta ya da bu kısa sürede böyle bir butik organizasyonunu düzenledikleri için çok teşekkür ederek sözlerime başlamak isterim. Oldukça zor olduğunu tahmin edebiliyorum ve çok güzel bir iki gün geçireceğiz. İlk günkü sunumlar zaten bunun göstergesi niteliğinde açıkçası. Değerli konuklar, bugünkü anlatmak istediğim konu bizim uzun süredir üzerinde çalıştığımız Pamir Değirmeni'ne ilişkin bir takım bilgiler verip bunu endüstriyel uygulamalarıyla birlikte nasıl ilerlediğimizi açıklamaya çalışacağım. Ve bu sırada da sunumu yönetirken bizi bu yönde motive eden faktörleri kronolojik olarak gelişimini anlatmak oldukça önemli. Buna özellikle vurgu yapmak istiyorum. Biraz olabildiğince teknik detay vermeye çalışacağım. Ama detaylı teknik verileri tabii ki arzu edildiği takdirde standta detaylandırabiliriz. Çalışma prensipleri, endüstriyel uygulamalarla sürem dahilinde sunumu bağlamaya çalışacağım. Sorularınız olursa da çok memnuniyetle dilim döndüğünce cevaplamaya gayret ederim. Öncelikle sürdürülebilir ve çimento endüstrisinin ne kadar enerji yoğun olduğu ve nasıl büyüyerek geliştiği hepimizin aşikar. Bunları tekrar sıralamaya gerek yok. Ve yaklaşık binde 3 oranında da artan üretime bağlı olarak da karbondioksit emisyonlarında artış olduğunu görüyoruz. Ve karbondioksit emisyonlarındaki artışın bizi 2030-2050 yılları arasındaki sürüklediği noktayı iyi tespit edebilmek ve buna yönelik de bir takım stratejiler geliştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bizim çalışmalarımızda temel olarak buna odaklanıyor. Ama genel itibariyle baktığımızda bunu üç kategoride toplayabiliriz. Klinker faktörünün azaltılması, inovatif teknolojilerin uygulanması ve yakıt teknolojisindeki bir takım alternatif yakıtların sisteme dahil olması gibi. Zaten hali hazırda da Türkiye endüstrisi için konuşuyorum. Bu dönüşümün yavaş yavaş uygulandığını görmeye başlıyoruz. Bunları rakamsal olarak biraz ifade etmek isterim. Benden önceki sunucular ve bundan sonraki sunucular da özellikle vurguladı ama ben özellikle enerji tarafına vurgu yapmak istiyorum. Çünkü bugünkü sunmak istediğim konu enerjiyle doğrudan alakalı. Harvard Üniversitesi'nin yapmış olduğu karbon emisyonlarına bağlı cost'un gelişimini izlediğimizde şu andaki 88 gibi Avrupa pazarında değer bulan bir ton karbondioksitin aslında 2030-35 yıllar arasında 250, daha sonra da 2050 yıllarına doğru da çok daha yüksek seviyelere, yaklaşık 450-500 euro bandına çıkacağı tahmin edilmekte. Bunu biz Türkiye özelinde vurguladığımda ve bir 70 milyon ton enerji tüketimi 90 olarak 40, 90 kilowatt saat tonluk bir çimento fabrikasında elektrik enerjisine bağlı tüketim olduğunu düşünecek olursak, güncel dönüşüm katsayısıyla birlikte 400 euroya ulaştığında karbondioksit emisyonu Türkiye'nin yükümlü bulunacağı karbon vergisi 1,2 milyar euroya çıkıyor. Dolayısıyla artık rakamsal manada enerji tasarrufundaki %10'luk bir iyileştirme neredeyse bir fabrika bedelini, yıl bazında bir fabrika bedeline erişecek şekilde gelecek günler bizi beklemekte. Bunu daha detaya indirecek olursam, detay nedir? Fabrikalarımız içerisindeki enerji kullanımı dağılımına baktığımızda bizim aslında ana girdimiz, tüketimimizin boyut küçültme işlemlerine harcandığını, bunu farin ve çimento öğütme bazında ele alacak olursak yaklaşık %60-65'lik kısmının elektrik enerjisinin bu birim işlemlerde harcandığını düşünüyoruz ve süratle ilk 2030-2035 bandına geldiğimizde aslında enerji tüketimimize, yani 40 kilowatt saat ton enerji tüketen bir çimento değirmeninin ton başına enerji maliyeti karbon vergisi dolayısıyla ekstra 5 euro daha artacağına vurgu yapmak isterim. Bunlar rakamsal olarak bizi bekleyen önümüzdeki ticari süreçlerin bir göstergesi olarak paylaşmak istedim. Peki bizim bu çalışmalara başlarken motivasyonumuz neydi? Bildiğiniz üzere çimento endüstrisi konvansiyonel ve çok uzun süredir standart hale gelmiş ekipmanların kullanıldığı bir sektörel olgudur. Ve bunun en önemli öğütme anlamındaki mihenk taşı da bilyalı değirmenlerdir. Bilyalı değirmenler 100 yaşın üzerinde ve tasarımları gereği 100 mikron boyutlarına öğütme yapmak üzere tasarlanmış ekipmanlardır. Biz ise artan ihtiyaca bağlı olarak ince öğütme teknolojisi, ince malzeme ihtiyacına doğal olarak şu anda orta boyu 15 mikron olan, 13 mikron olan öğütme çalışmalarını bilyalı değirmenlerle sürdürme çabası içerisindeyiz. Ancak özellikle dünyada gelişen konjonktürel ve yeni öğütme teknolojilerinin sisteme dahil olmasıyla birlikte, ki bu grafik bunu ifade etmekte bize, 100 mikrondan sonra daha etkin öğütme enerji teknik kullanan ekipmanlar ile enerji avantajının çok ciddi seviyelere erişebileceğini görebilmekteyiz. Hele süper ince boyutuna geldiğimizde artık bilyalı değirmenlerin kullanım ömürlerinin hemen hemen nihayetlendiğini öngörebiliyoruz. Yeni teknoloji basınçlı sistemlerin ise zaten mikron altı dediğimiz düzeylerde çalışma prensipleri gereği. Bunu bahsederken 20 mikron ve altına özellikle vurgu yapmak istiyorum. Bu boyutlarda malzeme özellikleri gereği sıkışma problemleri nedeniyle oraya inme şansı yok. Dolayısıyla bizlerin yeni öğütme teknolojilerine ihtiyacı var ve bunlar da biz bunları yüksek enerji kullanabilen değirmenler olarak literatür bazlı sınıflıyoruz. Bunlar farklı kategoriler halinde var ve ikiye ayırdığımızda bir kısmı mekanik, bir kısmı da hava yoluyla, pnömatik yolla aktive edilen sistemler. Hava ile aktive edilen kesim eğer elinizde akışkan bir ekses ya da fazladan bir hava var ise bu havayı kullanarak nano boyutlarda öğütme yapabildiğiniz akışkan yataklı değirmenlerdir. Bunların kapasiteleri 1 ton altında ve çok özel niş ürünleri üretmek üzere nano boyuttaki bir teknolojidir ve bu hali hazırda özellikle belirli endüstrilerde kullanılmaktadır. Mekanik kısımda ise biz bunu 3 kategoriye ayırıyoruz. Sınıflandırıcı, darbe ve karıştırmalı değirmenler. Neden karıştırmalı değirmenlere odaklanıyoruz? Karıştırmalı değirmenlerin kullanımları gereği bir takım geçmişleri oluşmuş durumda ve diğerlerine nazaran yüksek kapasiteye ulaşma şansına sahipler. Bunları da ikiye ayırdığımızda düşey ve yatay olmak üzere iki grupta sınıflandırmamız mümkün. Bu fotoğrafta düşey ve yatay değirmenleri mukayeselerini algılayabilmeniz için aslında bir karıştırıcı içerisinde koymuş olduğunuz karıştırıcı ortamı karıştırıcı hızını ayarlayarak öğütme gerçekleştirdiğiniz sistemlerdir. Aralarındaki temel fark yatayla dikey arasında dikey değirmeni kullandığınızda içerisindeki öğütücü ortamı askıda tutabilmek için ekstra enerji harcamanız gerekiyor. Yapılan araştırmalara ya da bulgular aşağı yukarı %15 enerji fazlasının sadece malzemeni ya da bilye gibi öğütücü ortamı askıda tutmak için ekstradan harcandığını gösterdiği için bizler yatay değirmene odaklanarak bu çalışmalara başladık. <laughs> Kronolojik olarak gelişimini müteahhit defalar ben sunmuşumdur. Tekrar olursa özür diliyorum ama bunu özellikle vurgu yapmak istiyorum. Yeni bir inovasyona başladığınızda bunun endüstriyel uygulamaya geçebilmesi bir Ar-Ge için aşağı yukarı 10 ila 15 yıl arası alabilmekte. Bizdeki süreçte aynen böyle oldu. 2007 yılı itibariyle laboratuvarda başlayan çalışma ki bu çalışmanın ana ortağı Netzsch firmasıdır. Ekipmanlarımızı onlardan temin ediyoruz. Onların bu ekipmanını dönüştürmek suretiyle, prosese uygulamak suretiyle bir hayata başladık ve çok uzun süre arka planda bunun laboratuvar bulguları üzerine nasıl Daha iyi sonuç elde edebileceğini ve çıktılarını tanımlamaya çalıştık. Sonrasında Bursa Çimento'nun çok değerli katkılarıyla ki bence tarihte önemli bir yer tutacak ilk endüstriyel uygulamayı hayata geçirdik ve bu endüstriyel uygulamada yaşanan sorunların tespiti, tabii ki bulduğunuz, yeni koyduğunuz ekipmanın doğru çalışmasını hemen beklemiyorsunuz. Bunun yaşanan sorunların tespiti ve çözümüne yönelik çalışmalar yapıldı birlikte. Sonrasında bunun ileri boyutta taşınabileceği algısı iyice yerleştikten sonra bir pilot tesis inşa ettik. Ankara'da hâlihazırda kullanmakta olduğumuz bu pilot tesis. Bu pilot tesis dünyada iki tane mevcuttur. Bunun ilki devreye alınmıştır. Farklı malzemeler için çok sayıda öğütme yaparak pilot tesisi efektif bir şekilde kullanıyoruz. Daha sonra da bu teknolojilere dayalı olarak çözüm odaklı sunuşları ya da sunumları nasıl yapabileceğimizi ve bu Ar-Ge'yi ürüne dönüştürdüğümüz Minerva firmasını kurduk. Minerva firmasını kurduktan sonra da daha büyük ebatlarda olan 3000'lik, biz hacimsel olarak konuşuyorum, 3000'lik değirmenin Adana Çimento'da aplikasyonunu gerçekleştirdik. Onunla ilgili de kısaca o şartlar dahilinde bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Şimdi PAMİR teknolojisini irdelediğimizde niye biz PAMİR'i önemsiyoruz? Buradaki şu faktöre dikkat etmenizi istiyorum. En sondaki grafikteki 1 metreküp hacme denk gelecek güç kullanımı. 1 metreküp hacme denk gelecek güç kullanımı aşağı yukarı etkin enerji kullanan sistemlerde tipik bir bilyalı değirmene göre 10 kat daha fazladır. Bu ne demektir? Hacimsel olarak 10 kat daha küçük bir alanda siz istediğiniz öğütme inceliğini gerçekleştirebilirsiniz. Bir diğer olgu, biz bu sistemi kullanırken bilyalı değirmende inebileceğiniz 20 veya 15 milimlik sınırlı bilya tahdidini ki ince öğütmelerde gerekli olan bilya ebadı 1, 2, 3 milim gibi ebatlardadır. Biz bu sistemlerde 1 milimlik bilyaya kadar kullanma şansına sahibiz. Aynı hacimle mukayese ettiğimde 20 milimlik bir değirmende aynı hacimde 96.000 tane bilye kullanabilirken 1 milimlik bilyaya geçtiğinizde bu oran 1 milyar 145 milyona çıkıyor. Dolayısıyla çok büyük bir kesme kuvveti ve çok büyük bir yüzeyin ortaya çıktığı bir sistemden ve ince öğütmenin gerçekleşebildiği. Arkasında yatan teknik neden aslında budur. Bir diğer olgu, biz bilyalı değirmenlerde değirmen hacminin %32'si veya aşağısını kullanabiliyoruz. Bu sistemlerde ise Bir potansiyel enerjiye ihtiyaç duyulmadığı için ve karıştırıcı vasıtasıyla kinetik enerjiyi kullanabildiğiniz için %85'e kadar dolgu sağlayabiliyoruz. Ve değirmen hızı bizim için önemli bir parametre. Birazdan detaylarını anlatacağım ama 8 metre bölü saniyeye kadar çıkabiliyoruz. Bu da yaklaşık bilyalı değirmenin 2,5-3 katı kadar fazla hızlara çıkabiliyoruz. Mekanik olarak da bunu daha hızlı, farklı hızlara çıkartma şansına sahip miyiz? Evet, sahibiz ama bu nano boyutlara geçtiğimizde gerekecek bir durum. Şimdi bu durumda sizinle daha iyi anlaşılabilmesi için bir hologram formunda üç boyutlu anlaşılabilmesi adına bir değirmenin ebatları ve nasıl çalıştığına dair detayları burada vermek isterim. Gördüğünüz üzere değirmen bileşenleri ve bu değirmen tedarik edildiği takdirde aynı bu şekilde plug and play dediğimiz doğrudan koyularak Netzsch tarafından bize hazır bir şekilde geliyor. Biz var olan sistemde uygun yerleşim planlarına göre değirmeni yerleştirebiliyoruz. Değirmen ana gövdeden oluşuyor, besleme malzemesini alıyor ve çıktı değirmenden çok kısa bir durma zamanı içerisinde gerçekleşebiliyor. Yaklaşık 1,5 dakikadır değirmen içerisinde durma zamanı. Bazı durumlarda hava süpürmeli, bazı durumda ikisinin ortak, yani bir filtre vasıtasıyla da çalıştırabiliyoruz, doğrudan şey de yapabiliyoruz. Ana gövde ray üzerinde oynadığı için açabiliyoruz ve geri kapatabiliyoruz. Bunun ne tür faydaları var? Bir takım operasyonel kolaylıkları var. Birazdan bahsedeceğim ama çalışma prensibini anlayabilmeniz içerisinde değirmen içerisinde çeşitli pinler var ve bu pinlerin arası, kompartmanlar arası bilyalarla dolu. Bu bilyalar biz 8 milim, 6 milim, 4 milim gibi prosesin uygunluğuna bağlı olarak seçimler gerçekleştiriyoruz. Uçta görmüş olduğunuz açılmış bölüm separatör kısmıdır. Bu separatör bizim alışık olduğumuz malzeme separasyonu için değil, bilyaları sistem içerisinde tutup malzeme akışını sağlayabildiği Netzsch'e ait patentli bir üründür. Dolayısıyla değirmenin ana bileşenleri aslında basit. 8 ebatına göre 8 ya da 10 öğütme gözü ve bir de bir separasyon sisteminden meydana geliyor. Operasyonel anlamda kontrol edilebilecek faktörler değirmenin hızı, operatör hızını arttırarak ve yavaşlatarak inceliği ayarlayabiliyor. Dolayısıyla enerji girdisini ortaya çıkartabiliyor. Veya diğer bir şey, bilyasını bir ana gövde üzerinde rahat hareket edip boşaltıp tekrar besleyebildiğimiz için bilyasını boşaltıp bilyasını değiştirebiliyoruz. Farklı kompozisyonlarda bilya kullanıp nihai ürün tane boyu dağılımını yönetebilecek şekilde kalite gelişimini yönettiğimiz olgulara sahibiz. Bilya olarak çelik bilya rahatlıkla zaten çelik bilya genellikle başlıyoruz. Seramik bilya, Veya özel uygulamalarda curufu, iri cüruf tanelerini öğütücü ortam olarak kullanabiliyoruz. Hâlihazırda çok denemelerini yapmamakla birlikte henüz bir şeye geçmedik. Ama otojen, yani kendi kendini öğütme koşullarını da değerlendirmeye almaya çalışıyoruz. Bu yönde şeye devam edebilir miyim? Detaylarını verdiğim şekliyle çok kısa süre içerisinde büyük bir kesme kuvvetiyle ürün dağılımını elde ederek sisteme varacağımız incelik ve tane boyu dağılımına göre separatörlü veya separatörsüz kullanıyoruz. Uygulamalarımızın %90'ı separatörsüzdür. Çünkü kullandığımız bilye dağılımına göre tercihli öğütme yapabildiğimiz için çıkan nihai ürün boyut dağılımını kullanma şansına sahibiz. Bu da çok dar alanlarda bile bizim bu ekipmanı yerleştirebilmemize olanak sağlıyor. Pamir'in hangi ebatları mevcut? Pamir başlangıç itibariyle pilot tesisimizde hacimsel olarak 30 diye ifade ettiğimiz 30 litrelik bir değirmenimiz var. 30 litrelik değirmenin çalışma kapasitesi yaklaşık 1 ton saattir. Çok küçük, 30 litre küçük laboratuvar değirmenlerinizle eşdeğer bir ebattır. Bursa uygulaması 1 metreküptür. Pamir 1000 diye geçer. Pamir'i 3000, 4 metreküp ebatında olur uzattık. Adana'daki uygulamasıdır. Neç'le birlikte ortak bu çıktıları kullanarak tasarımsal olarak 5000'lik değirmenin tasarımını tamamladık. Zaten buna yönelik olarak da 2 tane siparişimiz mevcut. Üretime geçmek üzere. Bir sonraki hedef de 10.000 ya da 10 metreküplük değirmeni kullanmak. Kapasite olarak bana çok soru geliyor. Kapasite olarak şöyle ifade edeyim. 1000'lik değirmenden 20 ton saat, 3000'likten 50 ton saat, 5000'likten 90 ton saat, 10.000'likten de 140 ton saat malzeme geçirebiliriz. Ama bu alışık olduğumuz bilyalı değirmen statüsüne göre değil. Değirmenin üzerindeki kurulu bir motor var, bir güç var. Siz o gücü kullanmak vasıtasıyla bu kapasiteyi arttırıp veya azaltabilirsiniz. Örnek vereyim. 1000 kilowattlık bir motor koyduğumuzda siz şayet 20 kilowatt saat tonluk bir iş yapacaksanız 50 ton saatte çalıştırabiliyorsunuz. 10 kilowatt saat tonluk bir iş yapacaksanız 100 ton saat kapasiteye çıkabiliyorsunuz. Bu sizlerin ya da bizlerin uyguladığı prosesin özelliklerine göre değişiyor. Nerede kullanabiliriz Pamir'i? Ya da biz şu ana kadar yaptığımız çalışmalarda nerelerde ne faydalar sağlayabileceğimizi gördük. 4 temel yer belirledik. Bir tanesi çimento öğütme. Çimento öğütmede bizim odaklandığımız ve üzerine çalışarak garantisini sunabileceğimiz şey kapasite artırımı, enerji tasarrufu, kalite gelişimi, dağılımı değiştirmek suretiyle Klinker faktörünün azaltılması, çünkü daha önce konuşulmayan inceliklerde özellikle katkı malzemelerini öğütme şansına sahibiz. Veya özel bir tipte ultrafine çimento üretime gidecek olursak bunu da bu sistemle geliştirebiliriz. Çimento öğütme sisteminde temel olarak odaklandığımız konular bu. Ham maddede benzer bir şey var. Kapasite enerji zaten bütün başlıklar için standarttır. Ama ham madde için özellikle ocaklardaki heterojeniteye bağlı olarak pişme problemi yaratabilecek bir silika oluşumu var ise kuars, bunun iri boyda kalmasını engelleyebilecek şekilde bir öğütme gerçekleştirerek pişme kolaylığı sağlanabileceğini düşünüyoruz. Bu da pişme kalitesi ya da klinker mineralojisinin üzerinde etkisi olduğunu biliyoruz. Katkıların, puzolanik malzemelerin öğütülmesi tabii ki klinker oranının azaltılmasında önemli bir faktör. Laboratuvarda yeni şu anda bir çalışmada cüruf 7500-8000 Blaine, 8500 Blaine inceliğe sahip cüruf üreterek gerekli bizde iletişimde olan grupla paylaştık. Onlar da kalite testlerini gerçekleştiriyor. Benzer bir durum uçucu kil ya da diğer katkılar için de geçerlidir. Bir diğer önemli husus bizim dikkate aldığımız yakıt öğütme. Yakıt öğütmede özellikle dünyadaki değişen koşullara bağlı kömür ve petrokokun öğütülebilirliğinin zorlaşması nedeniyle zor olarak sınıflanan veya kapasite daralması olan noktalarda daha önce inilemeyen incelikleri de dahil etmek suretiyle Pamir değirmenini etkin bir şekilde kullanabiliriz. Şu anda mevcut bir yeni çalışmamızda da bunun bu yöne evrilebileceğini ilişkilendirdik ve tekliflendirdik. <clears throat> Kısaca akım şemaları üzerine bakacak olursak iki gruba ayırdım. Bilyalı değirmen. Bilyalı değirmen akım şemasında kullanılabilecek yerler bir kere Pamir'e mevcut haliyle biz modifiye etmediğimiz takdirde 500 mikron altı malzeme beslemeyi tercih ediyoruz. Bir de nem içeriği %1,5'un altında olmasını istiyoruz kuru çalıştığımız için. Kurutma alternatifini düşündük mü? Henüz düşünmedik, değerlendirmedik çünkü mevcutta halen bir takım odaklanmamız gereken noktalar ama kurutabilir miyiz? Evet, kurutabiliriz çünkü içerisinden hava geçiriyoruz. Bilyalı değirmenlerde kullanabileceğimiz yerler bunları separatör beslemesi, geri dönüşü ve nihai ürün. Nihai ürün nedir? Mevcut bir bilyalı değirmen hattınız var ise biz sizden bunu kaba öğüterek kapasite arttırmanızı, gelmiş olduğunuz noktadan da biz alarak nihai kaliteye eriştirecek şekilde Pamir uygulamasına gidiyoruz. En kolay uygulayabildiğimiz. Bunun operasyonel şöyle de bir avantajı var. Pamir'de eğer bir aksaklık olduğu takdirde durduğu zaman mevcut üretim halen devam edebilir şekilde bırakıyoruz.
Diğer uygulama, çok önemsediğimiz bir uygulama ve gelecek akım şemaları olarak nitelendirdiğimiz, geleceğin de ötesine geçtiğini düşündüğümüz basınçlı. Yani bir roller press ve separatör grubu veya bir dik değirmenin akabinde özellikle kaliteyi geliştirmek üzere dik değirmenlerin ya da basınçlı sistemlerin enerji avantajı nedeniyle kalite kayıplarını bertaraf edecek şekilde PAMIR uygulamasını gerçekleştirebiliyoruz. Kapasite artırımının yanı sıra. Üçüncü önemsediğimiz ve dünyanın oldukça odaklandığı ayrı öğütme konusu. Ayrı öğütme, PAMIR'de çok küçük bir yerleşim alanına ihtiyaç duyduğu için katlı PAMIR'ler yerleştirerek, her bileşeni ayrı öğüterek, doğru noktaya öğütüp bunları karıştırılması suretiyle de bir sistem üzerine çalışıyoruz. Bu sistemin bir sonraki aşaması, bir önceki teknik seminerde sunduğum şekilde adlandırdığımız kalite geliştirici ya da Quality Generator'dır. Quality Generator bir yapay zeka sistemiyle ilişkilendirilip yapay zekanın doğrudan kaliteyi yöneterek öğütme işletme parametrelerini kontrol edebildiği bir sistemdir. Bunun Ar-Ge'si halen devam ediyor. Veri topluyoruz ve topladığımız verileri de yazılıma döküp kontrol sistemiyle birlikte pazarlama düşünüyoruz. Minerva nasıl çalışıyor? Minerva bir kere ölçerek çalışmak zorunda. Siz var olan bir sistemin önce ölçüyor, değerlendiriyor, daha sonra da elindeki var olan modellerle buranın simülasyonunu yapıyor. Simülasyon nedir? Bizim elimizdeki hep kullandığınız ekipmanların tamamının matematiksel modeli var ve biz bunları bilgisayarda rahatlıkla çalıştırabiliyoruz. Dolayısıyla PAMIR'i farklı noktalara koyarak hedeflediğimiz kalite standartlarına, bu enerji olabilir, kapasite olabilir veya kalite gelişimi olabilir, dayalı olarak performans garantisi veriyoruz. Doğrudan bir ekipman satışı değil, proje satışı olarak değerlendirmeniz gerekmekte. Dolayısıyla her işte yeni baştan ölçerek, hesaplayarak gidiyoruz. Ayrıca kalite gelişiminin gözlenebilmesi anlamında da tesis etmiş olduğumuz bir pilot tesisimiz var demiştim. Bu pilot tesiste ekipmanın farklı değişkenlerini, şeyde gördüğünüz, slaytta gördüğünüz şekilde farklı parametrelerini değiştirerek enerji, kalite ve katkı maksimizasyonu üzerine çalışmalar üretip, fiziksel malzeme üretip bunun da kalite ölçümlerini sağlıyoruz ki kalite anlamında da cevabı simülasyonda bulamasak bile fiziksel olarak malzeme temini suretiyle sağlamaya çalışıyoruz. Gün sonunda çalışma stratejimiz bizim biraz daha teknik detaylarla kırılma hızlarını ve taşınma hızlarını belirlediğimiz ekipmanların, sınıflandırıcı performansını bildiğimiz ekipmanların endüstriyel veri setiyle simülasyonunu yapıp pilot tesis verisiyle destekleyerek optimum çalışma koşullarını sunarak performans garantisi hedefine doğru ilerliyoruz. Bu Minerva'nın kendi içerisindeki bir çalışma iş modelidir.
Uygulama olarak şu ana kadar iki tane temel uygulamadan bahsedeceğim. Pek çok detaylarını verebilirim. Bursa Çimento söylemiş olduğum gibi bu ekipmanın gelişiminin en önemli mihenk taşıdır. Çok çok tekrar teşekkür ediyorum. Bugünü konuşabiliyorsak burada kurulmuş olan farklı noktalardan beslemeye olanak sağlayabilecek ve bütün problemleri rapor ederek NEÇ'le birlikte sorunları çözdüğümüz bir sistemdir. Bursa Çimento'da separatör beslemesini alıp tekrar separatör beslemesini gerçekleştirebiliriz. Separatör geri dönüşünü öğütebiliriz veya nihai ürünü öğütebilecek şekilde çok etkin bir değişken bir akım şeması tasarlanmış ve bunun üzerinde de çalışmalarımız devam ediyor. Bizim separatör beslemesini öğüterek separatöre beslediğimiz koşulda gri çimento üretimi sırasında gözlemlediğimiz uzun vadeli verilerde kapasite artışının %22, enerji tasarrufunda %16 olduğunu tespit ettik. Daha iyi noktalara gitme şansımız var mı? Evet var. Optimizasyon anlamında da çalışmalarımız orada devam ediyor fabrika yönetimiyle birlikte. Adana Çimento'da bizim için farklı bir malzemede uygulamaya geçtik. Beyaz çimento. Beyaz çimentodaki önemli unsurlardan bizi ilgimizi çeken nokta Pamir'i doğrudan roller press V separatör ikileminde V separatör incesine bağladık ve bilyalı değirmenle birlikte paralel olarak çalıştırma yoluna gittik. Buradaki hedef de roller press grubu ile Pamir'in tek başına nasıl performans gösterdiğini ölçmekti. Gün sonunda detaylarını yine ayrıyeten paylaşmak kaydıyla %25 kapasite artışı ve sözleşme koşullarına bağlı olarak, sözleşme şartlarına bağlı olarak da %10 enerji tasarrufu sağlayabildiğimizi gördük. Burada da farklı şekilde optimizasyon çalışmalarımız devam ediyor. Çünkü endüstriyel uygulamalarla birlikte bir sonraki büyüklüğe hesaplama yapabilmek için sürekli gelişim programının devam ettiği bir şeyin içerisindeyiz. Endüstriyel sonuçlardan...
Hakan Bey, son 3 dakika olduğunu hatırlatırım.
Evet. Endüstriyel sonuç, teşekkür ederim. Endüstriyel sonuçlardan gördüğümüz nedir? Biz şunu ölçtük. Operasyon kolaylığı nedir? Operasyon kolaylığı her şeyden önce bakımın bütün parçalarını söküp yeniden devreye alma sürecinizin 8 saat, ben 4 saat ama 8 saat olarak güncellediğim veya 12 saat olarak güncellediğim bir makine olduğunu gözlemledik. En çok zorlandığımız operatör davranışlarıydı. Operatörler hali hazırda alışık oldukları bir konvansiyonel sistemden bu sisteme geçerken ilk defa kaliteyi yönetme şeyi ele aldılar. Çünkü hızı değiştirmesi gerekiyor, doluluğu değiştirmesi gerekiyor. Bunun eğitmesi bir süre zaman aldı ama biz çalışma prensibi gereği fabrikayla beraber çalıştığımız için arkadaşlarımız doğrudan etkin eğitimde birlikte gerçekleştirdiler ve çok kısa sürede öğrendiler bu ekipmanı nasıl kullanabileceklerini. Bakım kolaylığından zaten bahsetmiştim. Aşınma gözlemleri yaptık. Bizim için önemli bir değerdi. Güncel değerini vereyim. Bilyalı değirmende beyaz çimento için. Yandaki bilyalı değirmen 45 gram ton aşınma verirken burada bizim ölçümümüz 43 gram tondur. Küçük ince bilye boyunda. Kullandığımız bilye ebatı da orada 6 milimetredir.
Zorluklarımız var mı? Var tabii ki. Çünkü her gelen malzeme için yeniden düşünüp yeniden reolojiyi ayarlamamız gerekiyor. Bunun için kimyasal ayarlamaları, öğütme yardımcısı ayarlamaları gibi optimizasyon çalışmalarında da sürekli bulunuyoruz. Bu vesileyle ben bu çalışmaları ben burada size sunarken bunu sunan yüzüyüm ama bunun arka planı inanılmaz bir mutfak çalışmasıyla gerçekleşiyor. Bu yüzden katkı koyan tüm arkadaşlarıma teşekkür ederek sunumumu bitirmek isterim. Sizin de eğer enerji, kapasite ve sürdürülebilirlik süreçte PAMİR kullanımı ile ilgili bir tasarrufunuz olursa sorularınıza cevap vermekten büyük memnuniyet duyarım. Teşekkür ederim.